Selam dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi dolar endeksi, dolar paritesi. Zaten doların değer kaybettiğini global ölçekte söylemiştim. Şu an için zaten değer de kaybetmesi gerekiyor. Yoksa dünya bir krize doğru sürükleniyor. Şu an global ölçekte tüm dünya enteresan bir sarmalın içine girmiş durumdayız. Enflasyon, faiz ve zam olarak, yani bu üçü arasında gidip geliyoruz devamlı ve sürekli olarak da bunun etrafında dönüyor her şey. Buna istinaden de doların değer kaybetmesiyle birlikte gelişmekte olan ülkelerde <clears throat> veya diğer ülke para birimlerinde bir değer kazanımı olmasını ben bekliyorum. Bununla birlikte zaten emtialarda, kripto paralarda da zaten değer kazanacağını birçok <clears throat> kez söylemiştim. Zaten en son Trump'ın yaptığı açıklamayla birlikte de faiz indiriminden ziyade para basımının yapılacağı, yani daralan ekonomiyi daha da yani daralttıkları para ekonomisini bu sefer de açmaya çalışacaklar. Tabii ne zaman hükümet açılırsa, benim görüşüm zaten 20-21 Kasım'da açılacağı. Şu an için şuradaki yükselişe istinaden minimum 0.5 seviyesine kadar bir düzeltme bekliyorum kendisinde. Zaten o da 98,267. O da genel anlamda şuradaki görmüş olduğunuz kanalın orta seviyesine denk geliyor. Burası hem destek hem direnç seviyesi olarak çalışıyor. Eğer altında kalırsa direnç, üstünde kalabilirse görmüş olduğunuz gibi yukarı yönlü destek olarak çalışıyor. Benim beklentim bunun aşağısına sarkması. Eğer sarkmazsa, yukarıda kalırsa dünyada bir ekonomik krizin yaşanacağını öngörüyorum dostlar. Söyleyeceklerim şu an için dolar endeksiyle ilgili bu kadar. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Selam dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi S&P 500 dolar endeksinin teknik analizini anlatacağım size. Daha doğrusu benim kendi görüşüm, kendi yorumum. Şu an için şuradaki tepeyi aşar ise, bir önceki ATH seviyesini yukarı yönlü aşar ise yeniden bir boğa piyasası yaşanacak ki dolar endeksinin değer kaybetmesinden kaynaklı olarak S&P 500'ün de değer kazanmasını, yatırımcı bulmasını, bulabilmesini temenni ediyorum. Bu da şu demek oluyor: eğer bir ülkenin borsası yükseliyor ise orada işler biraz daha düzgündür ve iyidir diyebilir miyiz? Yani hemen hemen diyebilirsiniz. İlla borsa iyi diye dünyanın veya o ülkenin ekonomisi de iyi anlamına gelecek diye bir konu kesinlikle değil. Bu sadece yatırımcının güvenini kazanabilmek için genel anlamda endeksler yukarıda ve yüksekte tutulur. Yani yeni yeni yatırımcı bulabilmek açısından özellikle şirketlerin de ayakta kalabilmesi için genelde şirketler hem kendi ülke içi hem de ülke dışı bir yatırım bulma kurumu gibi çalışırlar. Size sunduğu hizmetle veya üretmiş olduğu o ürünle hem iç pazarda hem de dış pazarda yatırımcı bulur. Bu sebepten dolayı bu şirketlerin değerli kalabilmesi için bir noktada da ülke yöneticileri veya ülke yönetimindekileri manipüle ediyorlar, edebilirler de. Hiç kimse almazsa Japonya'daki olduğu gibi hükümet hisse senetlerini kendi satın alabilir. Veya bir şirket kurar hükümet adına. Onunla birlikte piyasada hisse senedi toplar. Yani bu da zaten bir manipülasyon aslına bakarsanız, manipüle etmekten başka bir şey değil. Şu an için benim beklentim dediğim gibi şu tepenin kırılımıyla birlikte yeniden bir boğaya başlaması. Şuradaki dibi kırmasıyla 6634 doları da aşağı yönlü kırmasıyla birlikte de zaten yeniden bir ayı piyasası bekliyorum. Kendisi zaten şuradaki gap boşluğunda mevcutunda zaten böyle bir durum söz konusu. Eğer kapatmak isterse aşağı yönlü gelmesini kendisinde bekliyorum dostlar. Şu an için söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi ons altın dolar paritesi teknik analizini size anlatacağım. Şu an için burada bir dengesizlik alanının olduğunu önceki videolarımda zaten söylemiştim. Ve bu dengesizliği almak için bir çanak formasyonu da oluştuğunu dünkü videoda dile getirmiştim. Şu an için benim beklentim 4266 dolara kadar bir yükseliş, hatta şuradaki dengesizliğin tam anlamıyla kapatılmasını ben bekliyorum. Bunun sebebi de yani fiyat hangi yöne gidecekse o yöne doğru bir likidasyon ihtiyacı duyuyor. Ve genelde dengesizlik bölgelerindeki oluşan büyük likidasyon havuzları veya seviyeleri genel manasıyla oradaki satışın karşılığı alış olarak kapatılmaya veya alışsa satış olarak kapatılmaya çalışılır. Bunu genelde market yapıcılar yani onlar kapatmaya çalışıyor. Tabii ki buradaki oluşturmuş ya piyasadaki oluşturmuş oldukları o dengesizliği yeniden bir dengeye oturtmaya çalıştıkları için bu şekilde devam ediyor. Şu an için global ölçekte fiyatlar enflasyona oranla yüksek, ancak yapılacak olan faiz indirimlerine istinaden de ucuz kalmış durumda. Bunu da yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte nacizane benim fikrim ve görüşüm. Bunu yapay zekada sorabilirsiniz aslında. Ben sormadım ama yine de siz sorabilirsiniz.
Şu an için ons altınla ilgili söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Dediğim gibi bu dengesizliği öyle veya böyle, şu şekilde veya bu şekilde ben kapatmasını bekliyorum. Tabii bura kapandıktan sonra ne olacak? Onu da hep birlikte bekleyip yeniden bir analiz yapana kadar tekrar <laughs> görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi gram altın Türk lirası paritesi önümde açık. Hemen ons altındaki olan o dengesizliğin aynısını da buraya bir iliştireceğim. O da şöyle olacak dostlar. Şurada bir imbalans, bir dengesizlik söz konusu. Hop, hop, bir saniye şöyle bir seçeyim. Evet. Burada bir imbalans, bir dengesizlik söz konusu dostlar. Bu dengesizliğin giderilmesi gerekiyor. Zaten şu tepenin açılımıyla birlikte yeniden bir boğa süreci başlamış durumda. Benim gözümde, benim nazarımda, benim yapmış olduğum analize istinaden yeniden bir boğa piyasası yaşanıyor. Şu an için ons altın neyse gram altın o, gram altın neyse altın S1 sertifikasının da o olmasını <laughs> bekliyorum ben. Ancak altın S1 sertifikası borsa genel manada aşağı yönlü gidince herkes altın sertifikasına kayıyor. Borsa biraz yukarı veya almış oldukları hisse senetleri biraz yukarı yönlü gittiği zaman buradan çıkıp oraya geçiyorlar. Yani altın S1 sertifikasından çıkıp oraya geçiyorlar. Bu da ister istemez o ürünün manipüle edildiği anlamına geliyor aslına bakarsanız. Onu da ayrıca biraz sonraki videoda anlatacağım. Ancak şu an için benim buradaki beklentim de şu yönde olacak. Şöyle günlükte bir açayım şurayı. Bir göreyim grafiği. Evet. Şurada ikili dip formasyonu mevcut. Burası bir çanağa dönmek üzere. Eğer şayet burası bir çanak, daha sonradan bir kulp oluşur ise benim beklentim orta uzun vadede 6655 TL'ye kadar gram altında bir yükseliş bekliyorum. Yıl sonu muhtemelen 6000 TL seviyelerinde, yani şu seviyelerde bitirmesini ben bekliyorum dostlar. Tabii buraya kadar, burayı da aşabilir mi göreceğiz. Zaten buraya gelip burada tekrar bir kulp oluşturmasını ben bekliyorum. Buna istinaden de demiş olduğum gibi yani yıl sonuna doğru yeniden bir incelemek gerekiyor. Ancak şu an için şuradaki dengesizlik, görmüş olduğunuz gibi şu satış mumunun bir alış olarak yeniden denge bulmasını ben kendisinde bekliyorum. Söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi altın S1 altın darphane sertifikası grafiği önümde açık. Size bunu anlatacağım veya anlatmayı başarabileceğimi umuyorum. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Genel anlamda zaten piyasayı anlatıyorum. Short videolarıyla kısa kısa herkese hitap edecek şekilde anlatmayı hedefliyorum ve amaçlıyorum da. Zaten şuranın kırılımıyla birlikte yeniden bir boğa yaşanacağını söylemiştim. Şu an için hani zaten ons altın yukarı yönlü gidiyor, gram altın yukarı yönlü gidiyor. Yani altın S1 sertifikasının da yukarı yönlü gitmesi çok doğal ve normal karşılıyorum ben açıkçası. Şu an için benim beklentim 77 TL'ye kadar bir yükseliş. Şöyle bir çanak oluşturması, daha sonra buranın 0.5'ine denk gelecek şekilde, yani şu şekilde 0.5'e denk gelecek şekilde bir düzeltme yapmasını, yani 71,10'a kadar geri bir çekilme, ardından daha da yukarılara doğru bir yükseliş kendisinde bekliyorum. Şayet yarın ne olacağını bilmiyorum. Bu ülkede neler olabileceğini tahmin bile edemiyorum. Çünkü doğru dediğimiz şeylerin yanlış, yanlış dediğimiz şeylerin doğru olduğu, olabildiği. Yani burada çok fazla durumu izah edip de kendimi de <laughs> dönülmeyecek yollara sokmak istemiyorum işin açığı. İçerisi soğuk diyorlar. Dışarısı her ne kadar Kasım ayı olsa da havalar sıcak. Ben böyle mutluyum. Anlatmayacağım. O yüzden söyleyeceklerim dostlar altın S1 sertifikası ile ilgili bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi ons gümüş dolar paritesi önümde açık. Zaten dünkü videoda söylemiş olduğum gibi şurada bir imbalansın olduğunu, dengesizliğin olduğunu ve buranın dolması gerektiğini, daha sonradan şuradaki oluşan imbalansın da yeniden içeriğinin dolmasını beklediğimi söylemiştim. Şu an için hani fiyat öyle bir yükseldi ki yeniden bu seviyenin dolmasını ben bekliyorum imbalansın. Hatta bunun fiyatsal olarak eski ATH seviyesine gelmesiyle birlikte burada bir çanak formasyonu olacak. Bu bir saatlik grafikteki görüntüsü. 4 saatlik veya bir saatliğe de bak, yani 4 saatliğe veya bir günlüğe de baksanız aynı şeyi göreceksiniz. Aşırı derecede bakın görmüş olduğunuz gibi bir alım var. Bu alıma istinaden de buranın dengesinin 0.5'e kadar, yani Fibonacci 0.5'e kadar bir düzeltme yapmasını ben kendisinde bekliyorum. Tabii şu an eski ATH seviyesine ulaştığı zaman buraya kadar gelecek. Buradan sonra 0.5'e kadar, yani 49,79'a kadar bir düzeltme yapmasını ben kendisinde bekliyorum dostlar. Tabii daha sonraki süreçte ne olur, ne yaşanılır onu tam olarak bilemiyorum dostlar. Şu an için hani söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi gram gümüş Türk lirası paritesi önümde açık. Dünkü videoda söylemiş olduğum gibi fiyatın 73,19'a kadar, yani eski ATH seviyesine kadar bir yükseliş olmasını bekliyor idim. Zaten yapmış olduğum analizde de o şekildeydi. Şunları ben bir sileyim. Zaten bir daha şu üçgen formasyonunu şeyini de kullanmak istemiyorum. Çok akıl karıştırıyor.
O sebepten dolayı kullanmayacağım. Mümkün mertebe kullanmamaya çalışıyorum zaten. Şimdi burada bir çanak formasyonu oluşmak üzere. Şayet şuraya kadar gelirse, eski ATH seviyesine kadar, şöyle bir 0.5'e kadar bir geri çekilme. Yani geri çekilme derken burada bir çanak oluştu. Buraya bir kulp lazım. O kulbu da muhtemelen şöyle 0.5'e kadar yapmasını ben bekliyorum. Zaten çanak kulp formasyonlarında yapılan çanağın kulbunun 0.5'e denk gelmesi beklenilir. Yani şunu demek istiyorum. Şurası bir çanak ve şurası bir kulp. Şöyle söyleyeyim. Şurası da bir direnç çizgisi olduğunu varsayalım. Şimdi şuradan şuraya kadar veya şuradan şuraya ölçtüğünüzde, yani şu dipten şu tepeyi aldığınızda şurasının 0.5'e denk gelmesi gerekiyor dostlar. Yani sağlam bir çanak kulp formasyonu çalışmasını bekliyorsanız şayet. Ama rastgele ben bunu gördüm, burada bu çalışacak derseniz o biraz işin hurafe kısmına girmiş olur dostlar. Şu an için söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selam dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin dolar endeksi paritesi önümde açık. Bunu size anlatmayı planlıyorum. İnşallah bu sefer yine dünkü gibi başaracağım. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Dünkü söylediğimde şuradaki imbalansın dolacağını zaten büyük bir ısrarla söylüyordum. Zaten bunun yarısına kadar geldi ve şuradaki formasyona çalışmış oldu. Buna burada gidecekmiş gibi yaptı ancak gidemedi ve fiyat aşağı yönlü geliyor. Dünkü söylediğim gibi çok fazla manipüle ediliyor. Şurada bakın bir çanak formasyonu yapılmış gibi ancak bu sefer aşağı doğru yıkılmış. Fiyatı aşağı doğru itiyorlar bu sefer de. Şu an için şu dibin kırılımıyla birlikte, yani şuranın, şu fiyatın aşağı yönlü kırılımı, yani 101.531 doların aşağı yönlü kırılımıyla eski dibine, yani şu seviyeye yeniden gelmesini 99.000 dolara, ardından 91 dolara ve 73.000 dolara kadar Bitcoin'de ben bir geri çekilme genel manada bekliyorum. Şurada bir boğa hata yaşamış olabiliriz. Buradaki bir mal yıkımı gibi bir şey oldu. Tabii bunu da bekleyip göreceğiz. Ancak şurada bir çanak formasyonu oluşturmuş ise de bu seviyenin, yani şu fiyatın şu an için 0.5'ten dönmesini ben bekliyorum. Beklerim yani işin açıkçası. Eğer öyle bir formasyon çalışacak ise veya çalıştırılacaksa şayet böyle bir şey ben beklerim. Ancak öyle bir durum şu an için söz konusu değil. Çok sert mumlarla aşağı yönlü şu an için Bitcoin itiliyor. İtilmeye de devam ediyor dostlar. Her ne kadar dolar endeksi, dolar Bitcoin karşısında değer kazanıyormuş gibi görünse de global ölçekte değer kaybediyor dostlar. Bunu da açıkça söyleyeyim ben size. İfade etmiş olayım. Yani şu an için benim beklentim dediğim gibi 91 dolar. Ardından 73 bin dolara kadar bir geri çekilme kendisinde bekliyorum. Şu an için Bitcoin'de, kripto paralarda söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selam dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir o kadar da aslına bakarsanız yaşanılan bu son olaydan sonra da çok üzgün olduğumu size dile getirmek istiyorum işin açığı. Bu ülkede birçok insan şehitlik mertebesine yükseldi. Ama hiçbiri yani böyle körü körüne olmadı ya. Yani hepimiz erkek olarak askerliğimizi yaptık. Ben Van'da yaptım bu arada, Doğu'da. Oradaki çetin şartlarda yaptım askerliği. Yani ben böyle bir şeyi yani olabilir elbet. Yani takdir ilahi, Allah ne diyorsa, Yaradan ne diyorsa onun buyruğunda yaşamak, onun denetiminde olmak bir ayrıcalık aslına bakarsanız. Çok dindar bir insan değilim ama Yaradan'a inanıyorum ve inancım da tam. Ben bu ülke için canını veren onca insanın yani nasıl söylesem bilemiyorum ya. Yani kelimeler anlamsız kalıyor. Söylemek istediğim şeyler boğazıma düğümleniyor. Yani cümlemizin başı sağ olsun dostlar. Yani şu an için hani önümde de görmüş olduğunuz gibi zaten BIST 100 dolar endeksi önümde açık. Hani ben size bunun neyini anlatayım anlamadım ki. Yani bir anlamı kalmadı artık benim için. Hani ölen insanlardan sonra, bunca yaşantıdan sonra ben size hani kazanç sağlayamadıktan sonra ben size bunun neyini anlatayım yani? Veya neyini dinleyeceksiniz? Kusuruma bakmayın dostlar. Yani gerçekten çok özür dilerim. Kusuruma bakmayın. Yani söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Ee, yani görüşmek üzere. Hoşça kalın.